Siyah kadın için zorunlu bir renk değildir. Siyah süslenmeye ve zinete en uzak renk olduğu için genelde Müslüman kadınlar siyah giyinmeyi dışarıda uygun bulmuşlardır. Uygun da bir tercih yapmışlardır. Renk üzerinden değil, kıyafetin tesettürü sağlayıp sağlamaması üzerinden bu meseleye bakarız. Mesela bazı Afrika ülkelerinde bayanlar beyaz giyiniyorlar. Doğal coğrafya şartları gereği de bu zorunlu oluyor. Bin kadından üç tanesi siyah giyinse orada, bu siyah dikkat çekeceği için sorunlu renk haline gelir. Zorunlu değil, sorunlu bir renk haline gelir. Dolayısıyla kadınlar için siyah diye bir şart yerine tesettür diye vazgeçilmez bir şart kullanıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil.
Annelik kozunu kullanarak mirasın dağıtılmasını engellemeye çalışıyor. Ne yapacaklar? Bir, anne dahil mirasçılardan herhangi birinin, miras alanlardan herhangi birinin miras dağılmasın demeye hakkı yoktur. Ama aralarında anlaşıp hiçbiri itiraz etmeden annemizin dediği gibi olsun, bu miras böyle kalsın deseler bu caiz olabilir. Hayır, bir tanesi ben miras istiyorum, babamdan düşen mirası almak istiyorum dese, annesinin annelik hakkını kullanarak bunu engellemesi caiz değildir. Anne zulmetmiş olur. Bu zulmü gören mahkemeye veya bir yere müracaat ederek bu hakkını alabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ın ayetlerinde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde kıyamet sabahına kadar hiçbir değişme olmayacak. İman eden öyle iman edecek, etmeyen de etmeyecek. Ama alimlerin içtihatlarında değişme olur. En büyük müçtehitlerimiz İmam Şafii'nin de görüşlerinde değişme olmuştur. Ahmet bin Hanbel'in görüşlerinde değişme olmuştur. Alimin görüşü değişir, Allah'ın ayeti değişmez. Peygamberin sünneti değişmez. Ama bu alimlerin içtihatlarını daha sonra kim niye değiştiriyor diye Müslüman sorar. Bu değişim kimin yararına yapılıyor? Müçtehidin kendisinin değiştirmesini anlarız. İmam Şafii öyle görüyordu, böyle gördü deriz. Ama aradan asırlar geçtikten sonra alimlerin sözleriyle oynamaya kim niye cesaret ediyor? Bunu merak ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Umumiyetle kan yapıcı ilaçlar daha çok kimyasal e, sistemle üretildiği bilinmektedir. Eğer özellikle Kan yapıcı bir iğne veya başka ilaç kullanılacaksa ve o ilaçta bu biyolojik olarak bir canlıdan alınmıştır diye bir kayıt varsa alternatifini ararız. Alternatifini neden ararız? Çünkü bir domuz kanının alternatifi varken ilaç dünyasında kullanılması caiz olmaz. Ama yaygın olarak bildiğimiz kan yapıcı ilaçlar kandan değil, kimyasal malzemeden üretilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Eğer ev, erkek evlenmeden önce kadının çalışmasına izin verdiyse, çalışabilirsin, para biriktirebilirsin dediyse, onun nikahtan önceki verdiği sözde kadın çalışıyor, helal bir işte tabi, çalışıyor, para kazanıyorsa şimdi getir elektrik parasını öde diyemez. Kadın kendine biriktiriyordur. Kadın erkek aralarındaki muhabbetle birbirlerinin canlarını birbirlerine feda ederler, ayrı bir mesele. Zorunluluk yoktur. Ama nikahtan sonra üç dört çocuk olduktan sonra kadın ben de çalışayım derse, erkek de çalışmasına izin verip vermeme hakkına sahip çünkü, çalış ama filan masrafları da sen ödeyeceksin dese, böyle bir şey hakkıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Sözden caymak münafıklık alametlerindendir. Hani ibadeti yapıp yapmama açısından ele alıyoruz. Bir de verdiği sözü tutmamayı münafıklık görüyor dinimiz. Münafıklık alametlerinden görüyor. Bir de bu söz Allah'a veriliyorsa Müslüman iki kere düşünmek zorundadır. Adak, kurban kesmek şeklinde de olur. Herhangi bir ibadet şeklinde de olur. Üç gün oruç tutacağım diyebilir. On rekat namaz kılacağım diyebilir. Yüz lira sadaka vereceğim diyebilir. Her çeşit adak olur. Bizim toplumumuzda yaygın olarak kurban kesme adağı bilinir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bahşiş, hizmetin bedeli olmamalı. Bir hediye mantığıyla olmalı. Yani yediğimiz yemeğin fiyatına dahil edilmiş bir şey hediye değildir. O yemeğin ücretidir. Bu tartışılabilir. Caiz midir, değil midir diye. Ama herhangi bir şekilde bir zorunluluk olmadan, riyaya bulaştırılmadan hizmet eden garsona veya eşyayı taşıyan işçiye verilen bahşiş helaldir. Veren için bir sıkıntı yoktur. Alan için din açısından bir sıkıntı yoktur. Zorlama yoksa, riya yoksa. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Peki bir kadın hamiledir diye, kadının hamile olması şartına rağmen boşarsa erkek gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Talakın gerçekleşmesi açısından hamileliğin son günü de olsa maalesef hiçbir e, özür yoktur. Hamile kadını da boşarsa erkek bu boşanmadır. Boşamanın şüphesiz çeşitleri var. Yani bir, bir talakla mı boşadı, iki talakla mı boşadı ayrı bir konu. Hamile kadınla hamile olmayan normal kadının boşanmasında bir fark yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapça dili Kur'an'ımızın dilidir. Ama her Müslüman Arapça öğrenmezse cennete giremez, mecburidir Arapça öğrenmesi diye bir kural da yoktur. Tefsir okuyacak olan, fıkıh okuyacak olan, alim olacak olan Arapça öğrenmelidir. Kur'an-ı Kerim anlamanın başka çaresi yok çünkü. Ama Arapça ilmin şartıdır. Müslümanlığın şartı değildir. Elbette biz Arapçayı Kur'an'ımızın lisanı olduğu için severiz. Keşke ana dilimiz olsa deriz, ana dilimiz gibi bilsek deriz. Ayrı bir mesele ama Arapça İslam'ın şartlarından değildir. Müslümanlığı ispat etmek İslam'ın şartlarındandır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Baba çocuklarına adil davranmalı, sağlığında verirken, müsamaha ederken adil davranmalı. Hatta eşit davranmalıdır. Öldükten sonra zaten miras ayrı bir mesele. Ama bu şekildeki bir izin baba öldükten sonra mirasını alacak çocuklar arasında sorun oluşturacağı için büyük ihtimalle bu zulmün sebebi olarak baba vebale girecektir. Benim arazim istediğime veririm dediğinde kanunen, yani şeriat kanununa göre de babaya herhangi bir geri alacaksın, izin vermeyeceksin baskısı yapılamaz. Ama bu evlat arasında ayrımcılıktır, birini kollamaktır. Bu manevi bir zulümdür. Bu zulüm şeriatın izin verdiği şey değildir. Velhamdülillahi Rabbil. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Helal gıda ne demektir? Allah'ın Kur'an'ında Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinde haram dediği şeylerden yapılmayan veya içinde katkı maddesi olarak bulunmayan ve zahiren temiz, Üç, insan sağlığı açısından sorun oluşturmayan demektir. Allah'ın haram listesinde yok, temiz ve insan sağlığına zararı yok. Buna helal gıda diyoruz. Aksine de haram gıda diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dişlerdeki arızalar nedeniyle implant yaptırmak, protez yaptırmak veya bir yolla ağza takma diş koymakta dinen bir sakınca yoktur. Sakıncalı olan şey bunu sağlık nedeniyle daha iyi yemek yiyebilmek için değil de daha filanca şekilde diş sahibi olmak, fotoğraf çektirmek, tebessüm ediyor görüntüsü vermek için mesela yaptırmaktır. Bu Allah'ın yarattığını değiştirme anlamına gelir ki caiz değildir. Bunun dışında takma dişin herhangi bir çeşidi altından olmadığı sürece caizdir. Altın olunca bir miktar farklı görüşler ortaya çıkabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Pasta yemek, belki pasta kesmek haramdır demeyiz. Ama pastanın üzerine Bismillahirrahmanirrahim yazmak, Ayetel Kürsi yazmak, Fatiha suresi yazmak, Allah Celle Celaluhu yazmak, kelime-i tevhid yazmak, mukaddesatımıza ait. Kur'an ayetlerinden bir ayet yazmak, besmele yazmak asla kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Mümin olarak pastanın üzerine besmele yazıp, Fatiha yazıp, sonra onu kesip yemek, böyle şeyler Hristiyanların İncil için yapabileceği şeylerdir. Biz Kur'an'ımıza, Kur'an'ımızdan tek bir ayete, o ayetlerdeki tek bir kelimeye hayatımızdan daha fazla değer verdiğimiz için ümmeti Muhammediz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz her gün beş defa kılınır ve bu Allah'ın emridir. Bu şekilde bunu kabul etmediğini söyleyen Müslüman değildir. Yani namazı inkar eden Müslüman değildir. Ama böyle Allah'ın emridir diye kabul ettiği halde tembelliğinden veya başka bir yanlış telakkisinden dolayı namaz kılamayan ve bundan dolayı içinde burukluk hisseden kafir değildir. O her namazıyla bir günaha giren günahkar bir Müslümandır. Böyle iman ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Müslüman öldüğünde veya birisi öldüğünde bıraktığı mal yoksa veya o borçlara yetmiyorsa, ölenin borcu kimsenin üzerine yıkılmaz. Kimse kimsenin borcunu ödemeye mecbur tutulamaz. Velev ki onun çocukları olsun. Evet, babalarının borçlarını ödediklerinde en mükemmel şekliyle evlatlık yapmış olurlar. Allah'ın razı olacağı bir iş yapmış olurlar ama bu onlara kanunen ödettirilemez. Bu borç babanızındı, bunu ödeyeceksiniz denemez onlara. Ama onlar da babalarının malını, borçları ödenmeden miras olarak alamazlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.